Bayezid bekle. Bayezid.
Siz gönlünüzü ferah tutun şehzadem. Her işte bir hayır vardır.
Nerede bu işin hayrı Kapıdan Paşa? Hünkârımızın cennetinden bir kez daha kovuldum.
Madem öyle şehzadem, o vakit siz de kendi cennetinizi kurun.
Nereye kayboldunuz validem? Hem de böyle mühim bir günde.
İşlerim vardı.
Karar ilan edilmiş dediler. Ben de bu yüzden merak ettim. Siz bir şey öğrenebildiniz mi?
Validem, ne demek oluyor bu? Hünkârımız ben varken Selim'i nasıl seçer?
Sakin ol aslanım. Gel otur, gel.
Ne oturması validem, duymadınız mı beni? Hünkârımız böyle bir kararı nasıl verir?
Evet, bu mümkün değil.
Kes sesini. İkiniz de susun. Sizin haddinize mi düştü babanızın verdiği kararları tartışmak? Hünkârımız böyle münasip görmüşse yapacak bir şey yok. Hepimiz itaat edeceğiz.
Bir müddet daha burada kalırsın diye düşünmüştüm.
Amasya sancağı malumunuz. Boş bırakmaya gelmez. Ayrıca şükürler olsun ki sizi, kardeşlerimi sıhhat içinde gördüm. Bu kadar kafi.
Madem öyle istiyorsun,
Eğer bir gün sizi ağırlama şerefini bana bahşederseniz hünkârım, ava Amasya'da çıkarız. Av için muazzam bir yer.
gelirim elbet. Mustafa'm, bugün ilan ettiğim kararım hakikati değiştirmez. Sen her nerede olursan ol benim oğlumsun. Şayet gün gelir de emri hak vuku bulur, ben bu dünyadan göçüp gidersem, tahtıma kimin geçeceğini ancak ve ancak Yüce Rabbim bilir. Ve ancak o karar verir. Ben değil.
Bugüne kadar hünkârım, size layık bir evlat olmaktan gayrı hiçbir lütuf istemedim. İstemem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hala inanamıyorum. Babam ben varken nasıl oldu da Selim abimi seçti?
Ondan daha başarılı olacağına eminim.
Abin hakkında böyle konuşma Beyazıt. Omuzlarına hayli yük bindi. Hep birlikte ona destek olmamız lazım.
Validem de böyle söylüyor.
Yarın beni yolcu etmeye geleceksiniz değil mi?
Ne yolcu etmesi? Nereye gidiyorsun ki?
Amasya'ya dönüyorum Cihangir. Zaten senin için gelmiştim. Merasim bittiğine göre yol göründü.
Hayır gitme. E, yakında beraber ava çıkacağız. Konuşsana Beyazıt, sen de bir şey söyle.
Cihangir haklı abi. En azından avı bekle, dönünce gidersin.
Babamla konuştum bile. Müsaade verdi.
Neden gidiyorsun? Yoksa...
Gelişimin bir manası vardı. Gidişimin de olsun istedim sadece. Gene dalmışsın paşam.
Şehzadem,
Kim bilir nereleri fethediyorsun.
benim tek hayalim Roma şehzadem. Allah nasip ederse bir gün birlikte sökeceğiz kafirin kalbini.
Saraydan ayrıldık paşam. Amasya'ya dönüyoruz. Kendi cennetime gidiyorum.
Size karşı mahcubum şehzadem. Gönül isterdi ki sizi buradan Manisa'ya yolcu edelim. Yazık. Hünkârımız ayağına kadar gelmiş olan bu büyük fırsatı ellerinin tersiyle ittiler.
Öyle. Bu karar sadece benim değil. Herkesin kaderini değiştirecek. Bilhassa da Hürrem Sultan'ın ve Rüstem Paşa'nın.
Eden bulur elbet.
Paşam, sence neden Selim tercih edildi?
Selim. Şehzademizin vaziyeti hünkârımızın da malumu. Onu seçtiklerine göre kavga gürültü istemiyorlar.
Oysa asıl kavga şimdi başlıyor.
Sultanım,
Mihrimah vaziyeti anlatmış olmalı.
keşke haberim olsaydı. Şehzade Beyazıt'ı o kadar inandırdım ki büyük hayal kırıklığı yaşadılar.
Bugün tahta çıkmak istiyorsa beklemeyi, sabretmeyi ve itaat etmeyi öğrenmek zorunda.
Bağışlayın sultanım, fakat Mihrimah Sultan haklı. Şehzade Selim bizi düşmanlarımızın karşısında zayıf düşürecektir.
Düşmanlarımızın sırtını kime yasladıkları belli. O düşerse hepsi düşer.
Artık buna lüzum kalmadı sultanım. Nihayetinde taht sancağı bizim elimizde.
Mustafa'nın ani gidişi benim hiç hoşuma gitmedi Rüstem. Sonra Barbaros'la olan yakınlığı, Yeniçerilerin karşılaması. Bütün bunlar tek bir şeyi işaret ediyor.
İsyan etmeye cüret edemezler.
Keşke isyan etse. İşimize gelir. Ama onların tek derdi benim. Beni yok etmek istiyorlar. Bu yüzden de usulca etrafımı kuşatıyorlar. Hissediyorum.
Bence mübalağa ediyorsunuz.
Anlamıyorsun. Onların son umuduydu Manisa. Ve ben ellerinden aldım. Şimdi bütün güçleriyle saldıracaklar. Ama benim adım Hürrem. Ben onlara bu zevki yaşatmam. Her şey hazır değil mi?
Hazırız hazır olmasına da ben beklemekten yanayım.
Beklemeyeceğiz. Bundan daha münasip bir vakit yok. Hiç kimse ihtimal vermez. Üstelik savunmasız olacak.
Sultanım.
Ok yaydan çıktı Rüstem. Dönüş yok.
Şehzade Mustafa hangisi?
Beyaz atlı olan. Yavuz sen diğer tarafa geç. Dikkat et seni görmesinler.
Atmaca, sen de dikkatli ol.
Uyumak yok. Nöbet tutacaksın.
Neden hep ben tutuyorum? Ayrıca onlarca muhafız var nöbette.
Ama hiçbirinin gözü seninki kadar keskin değil. Hadi.
Yatağa gelmeyecek misin?
Sen uyu.
Yine kalbini kırdılar değil mi? Üzdüler seni.
Sen karnındakini düşün.
Aklım fikrim onda zaten. Onun istikbalinde. Şehzadem bir an evvel de olsa da yüzünü güldürse.
Eğer şehzadem olursa dediğin gibi rahmetli kardeşimin adını koyacağım. Mehmet.
Hepsi istediğiniz gibi maşallah. Seçin birini Şehzademiz Selim için hususi olarak yetiştirelim.
Şehzademin haremine yolla. Lakin benim istediğim hatun bunların arasında değil.
Sultanım, ben tetkik etmeye devam ederim.
Yakında öyle bir fırtına kopacak ki Sümbül. Yer yerinden oynayacak. O yüzden sıkı tutunmalıyız. Tutunmalıyız ki kimse bizi yerimizden edemesin.
Derhal şehzademizi uyandır. Baskın var. Durma hadi. Şehzade Hazretleri, baskın var.
Toparlan hatun.
Allah'ım sen koru Rabbim.
Telaş etme.
Yavuz burada kal.
Gel benimle.
Şehzadem, benimle gelin. Hemen uzaklaşmalıyız.
Kim bunlar Bostancıbaşı? Neredeler?
Ağaçların arasındalar. Buraya geliyorlar.
Şehzadem burada durmayın. Hatun arabaya götürün.
Hayır şehzadem, siz de gelin.
Çabuk kaldırın herkesi, şehzadeyi koruyun.
Şehzadem! Hekim çağırın! Etrafını sarın! Şehzademizi koruyun!
Dayan. Hekim çağırın! Kimsin sen? Emri kimden aldın?
Şehzadem.
Sen mi öldürdün?
Hayır şehzadem, bulduğumda yaralıydı. Ancak birini kaçarken gördüm. Belki konuşmasın diye öldürmek istediler.
Bir şey söyledi mi?
Bir isim verdi şehzadem. Amasya eşrafından Tüccar Kasım Efendi. Dediklerine göre emri o vermiş.
Dün aldım mektubu. Beyhan Sultanımız sana hususi olarak selam gönderdi.
Lütfetmişler sultanımız. Afiyettelerdir inşallah.
Saati iyi. Fatma Sultanımızı ziyarete Antakya'ya gitmişler.
Gitmesi lazım tabii. Kardeşler zor günler içindir.
Zor günler mi? Ne oldu ki?
Fatma Sultanımızın kocası Mustafa Paşa ile aralarında bazı sıkıntılar hasıl olmuş diye işittim.
Maşallah sultanım. Gözünüzden de bir şey kaçmıyor.
Mesele neymiş merak ettim doğrusu.
Mühim değil. Araları düzeldi zaten. Bir sıkıntı yok çok şükür.
Sultanım.
Siz devam edin, ben birazdan geleceğim.
Sümbül Ağa bana Şehzade Mustafa'nın kurtulduğunu söyledi. Burnu bile kanamamış.
Maalesef haberler kötü sultanım.
Kurtulmasının mümkün olmadığını sanıyordum. Zira aylardır bunun için çalışıyordun, öyle değil mi?
Gönderdiğim bütün adamlar ormanda ölü bulunmuş. İşin tuhafı nasıl öldükleri kimin yaptığı belli değil.
Ne demek bu?
Baskın sabaha karşı yapıldı sultanım. Şehzadenin bütün askerleri uyuyorlardı. Bizim gönderdiğimiz adamlardan bir tek okçu sağ kalmış. O da şehzade yerine gözdesini vurmuş. Hatun ölmüş, karnındaki bebeğiyle.
Osmanlı'nın en iyi okçularından biridir demiştin onun için.
Bostancıbaşı'nın söylediğine göre adam yaralı olarak ellerine geçmiş. Belli ki atış yaparken saldırmışlar.
Okçu ellerinde mi şimdi?
Bazı şeyler söyleyip ölmüş.
Merak ediyorum. Neymiş acaba söylediği bazı şeyler?
Amasya eşrafından Tüccar Kasım Efendi'nin azmettirdiğini söylemiş sadece.